Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Bugün sizlere bayağı bir uzun video atacağım. Hem yemek menüsü var hem de bugün domates yapımı var arkadaşlar. Onları da sizlere paylaşacağım. Ne yemek var anne bugün?
Bugün Libya, domatesli Libya. Yani siz şehirde börümce diyorlar ama biz Libya diyoruz.
Domatesli libya. Ha doğru, diğer şeylerde yorumlarda
He.
onu yazmıştı.
He.
Daha önce yazmıştı mı? Ne diyorlardı? Börümce mi?
Börümce.
Börümce.
He. Biz bahçede topluyoruz bunu.
Ha.
Kendimiz ekiyoruz.
Bugün domates de mi var?
He, domates salça yapacağım.
Salça yapımı.
Hem konserve hem salça.
Bugün dediğim gibi arkadaşlar hem yemeğin arkasından da domates salça yapımı var.
He. He.
Onları da sizlerle paylaşacağım.
Çökelek mesela, çökeleği bilirler mi? Lor peyniri gibi. O var, onu yapacağım.
Hatay'ın çökelek.
He.
Tereyağı.
Hataylılar bu taraf çökeleği zaten Adanalılar, Antepliler falan bu taraflar daha çok çökeleği bilir ama ha, bilen çoktur bence, ben öyle tahmin ediyorum.
He. He. Kızım suyundan koy biraz. Hı hı.
Yeni sıcak yine.
Aile büyüdü artık. Çökelek yapacağım, tereyağı yapacağım bugün. Hepsini göstereceğim ben.
Arkadaşlar yorumlarda o kadar yorum yazıyoruz. Neden yazmaya vaktin olmuyor diyorsunuz. Zaten her videoda hepinize selam gönderiyorum.
Nasıl yeter?
Hepinizden söylediğim gibi hepinize tekrar tekrar Allah razı olsun diyorum. Mesajlarınız için, güzel yorumlarınız için. Yazmasam bile videolarınızı, yani yaptığınız yorumları hepsini beğeniyorum.
Koy kızım.
Ha.
Heh, şimdi biraz bu pişecek. Sonra domatesi atacağım üstüne. En son tuzunu koyacağım.
Ayrıyeten bir de videoları çekiyorsun. Anneni sadece görüyoruz, kimseyi görmüyoruz gibi yorumlar var. Arkadaşlar annem ve ben yeteriz diye düşünüyorum. Çünkü çekmememin nedeni ise istemiyorlar. Yani nasıl söyleyeyim sizlere? Ablamın eşi istemiyordur. Yani kimse, bazıları istemiyordur. O yüzden çekmiyorum. Böyle söyleyeyim sizlere. Benimle annem sizin için yani yeterlidir diye düşünüyorum.
Bak suyu dolduruyor kazanlara. Musti! Musti! Mustafa! Musti! Doldur anneciğim, doldur hala.
Orada kapak da vardı o şeyin yanında.
Ne?
Çeşmeyi de kapat anne. Oynayıcı suyuna. Çeşmenin yanında kapak var, getir. He, bu tavayı sadece bu tava ocağa bindiği için etrafı yanıyor. Yoksa içi temiz, sadece etrafı yanıyor. Mecburen bunda bindiriyor. Çünkü bütün tavaları ocağa bindiremeyiz.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu arada. Şu altına attığımız, o dumandan boğuldum. Attığımız tezek. Hayvanların biliyorsunuz tezeği. Eskiden ne kadar da ya bu çok tezek.
Eskide çölde toplar getirirlerdi.
Ne kadar çok da tezek var ya. Ha.
Şimdi kendiler şeyin gübresini mesela bir yere yığıyorlar. Onu alıp alıp ateşin altına ya yakacak olarak yakıyorlar.
Hayvanların hani tezeğini bir de güvercinlerin
He, onlar hepsi faydalı yani güvercinin mesela
hepsini böyle şeylere bile atıyorlar. Bahçelere, mahçelere.
Mustafa!
gübresini bahçeye atıyorlar.
Bahçelere falan her yere atıyorlar.
Naneye atıyorlar.
Hmm.
Şimdi hepsi organik olduğu için onları kullanıyor. Biz gübre falan hiç uğraşmıyor onlardan. Sadece şimdi hayvan gübresini atıyor bahçelere.
He.
Başka bir şey atmıyor. Hı. Bir yarım saat kaynadı mı ondan sonra domatesini atıyorsun. En son pul biberle tuzunu atıyorsun içine. Sen mi o saat sigaranı koydun oraya?
Hmm.
Heh. Bu böyle pişecek. Yarım saatte pişer şimdi. Ne bu? Biraz oynasın sonra değiştireyim bakalım.
<laughs> Aa.
Oynasın oynasın şimdi gider değiştiririm sonra doğrarım.
Musti. Musti. <laughs>
Ha. Halam. Hala elin mi? Elin.
Ne yapıyorsun oğlum?
Mustafa. Kapandı o, bitti.
Ya suyu ne kadar çok seviyor ya.
Bitti.
Her çocuk öyle.
O bitti.
Bütün çocuklar suyu çok seviyor.
Suya deli oluyor deli.
Bozuk saç.
Kaç kilo anne var burada domates?
100 kilo.
100 kilo.
Hı.
Maşallah.
Anne bence 200 kilo yok. Her kasa 20 kilo.
He. He doğru 200 kilo oğlum.
200 kilo.
He.
Hı.
Çünkü 5 kasa zannettim. Bu 10 kasa.
Yok, 10 kasa 20 kilo da.
20 kilodan 200 kilo ama 20'den fazla 22-23 kilo. Her kasa.
Ama salça olma fazla o kadar şey olmuyor.
Nasıl?
Salça. Kablar oldu o zaman.
Salçası güzel oluyor. 5 kiloluk bidonu 100 milyon ha.
Kaç kilo keser? Yok, kaç bidon çıkar diyor. Salça.
He. Şimdi bu 8 kasa bakayım hele ne kadar çıkacak. Ona göre. Yok domatesi güzel.
Hı.
Fazla şey yok.
Hı.
Güneş vuruyor.
Yeter mi bu 200 kilo sana?
Bana yeter ya.
Salçası güzel olur.
O tarafı bembeyaz.
Nasıl içi kırmızı olan?
Domatesin bak böyle içi kırmızıysa salçası güzel olur.
Böyle kırmızı.
Allah Allah.
Tabii ki. Yoksa içi beyaz oldu mu zaten salçası güzel çıkmaz.
Şimdi her yerde başladı artık salça yapımı.
Tabii ki köyler hepsi başladılar. Niye? Biz hazır salça yemek oğlum. Alışmışız buna.
Organik.
Ya.
Hı hı.
En az biliyorsun temiz yıkıyorsun, doğruyorsun.
Bozuk taraflarını mı atıyor?
Hı hı. Konulmaz onlar.
Bozuk koymuyorsun. Yani
Elinle yaptığım başka.
eline yaptığın başka.
Böyle domates daha güzel salçası olur.
Ya.
Kilosu ne kadar ne şimdi?
Şeyin domatesin salçanın ne?
He.
Salçalık
Salçanın ne kadar şimdi salçanın kilosu?
Salça 25 milyon şimdi.
Domates şimdi?
Domates şimdi 500'e geliyor kilosunu.
50 kuruş.
He, 50 kuruşa geliyor.
50 kuruş yani. Yani kasası 22 kilo, 23 kilo 10 milyon alıyor.
Kasalar aynı bu şekilde.
He. Böyle kasalar geliyor bize.
Burada 200 kilo var mı ya?
200.
200.
Allah Allah.
E tabi orada iki kasa var. Orada doğranmış var. Ya.
Ha, onu poşetledim bir tane.
Doğranmış da var.
He, poşetleyeceğim.
Hı hı.
Bunlar güneş vurdukça o poşete erir. 2 gün bırakırız.
2 gün güneşte kalır.
Tuzluyor ama.
He.
Tuzlamasa zaten erimez.
Sonra 2 gün sonra sıkıp sıkıp ocağa koyarız.
Sıkım. Yakacağız.
Gene ikinden böyle sıkarım, ocağa koyarım. Odunumuz çok bu sene yapar.
Anne buradan Azerbaycan'a, Fransa'ya, Almanya'ya, Danimarka'ya,
Az. Evet.
Amerika'ya,
Bütün bizi izleyenlere, bütün bizi takip edenlere selam olsun herkese.
tüm gurbetçi Türklere, herkese selam olsun.
Yola düşenleri de bekleriz.
Hatay aynen.
Hatay'a bekleriz.
Memleketimize.
Zaten yorumlarda var. Diyor ki yolumuz düşse de bize kısmet olsa da gelsek diyorlar şu bahçede şöyle
Evet.
Bir kahvemizi içsinler.
böyle annenin güzel yemeklerinden yesek.
Gelsinler, beklerim herkesi.
Herkese kapımız açık arkadaşlar.
Evet.
Zaten geçen İngiltere'de adam gelmişti, husus bahçeyi görmek için geldi, burada kahve içti gitti.
Nereden? İngiltere'den?
He, kendi şeyde, Artvin'de görev yapıyor.
Hmm.
Görmüş bir arkadaşında mutlaka götür beni dedi. Geldi. Ya adam gitmek istemedi burada. Bu zamanlar gibi geldi, serin de hava.
Herkesi de bekleriz.
Herkesi bekleriz, gelsinler.
Gelsin.
Anne sana burada bir yer açayım.
Ha.
Yemek yeri.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Olur mu?
Olur, niye olmasın?
Yok, Tanrı misafirine kapımız açık her
He.
Gelen misafirlerime yaparım.
zaman.
<laughs> İnşallah. Ya açmaya gerek yok.
Evet.
Gelen her zaman gelsin soframıza.
Kapımız açık.
Gelsin tandırda biberli yapayım.
Rabbim bereketini verir.
Sıcak sıcak tandırda çekip çekip yesinler.
Biberliği zaten öyle.
He, tandırın başında yesinler.
Öyle yapacağım biberliği.
Üstünün sesi geliyor.
Hı hı.
Musti köpekle oynuyor.
Hı.
Oynamak istiyor, ellemek istiyor. Ben diyorum elletmeyin.
Hı hı.
Sokaktan bir tane köpek bulmuş getirmişler.
<laughs> Onda da bit var galiba hayvanda.
Var ha.
Hı.
Hı.
Tuzlandıktan sonra poşet neden mi?
He, poşetliyorum. 2 gün bekletiyorum bunu güneşte.
Güneşte 2 gün.
Tabii tam böyle erisin. Ondan sonra sıkıyorum, ocağa koyuyorum. Onu da göstereyim.
Evet. Tuzunu ne kadar ayarlıyor? Ne kadar tuzu var?
Tuzu biraz bol olucu bu.
Bol tuzlu.
Tabii ki bozulur yoksa. Her birisi bir kasa alıyor ha bunlar.
Hı?
Bunlar her birisi bir kasa alıyor. Bak biz böyle yapıyor. Aha böyle de ağzını bağlıyor.
Bu şekilde 2 gün bekliyor.
Bu bir şekilde 2 gün bekletiyor aha böyle güneşte. Bunlar hiç toz, sinek bir şey üstüne konmaz böyle. Ama legenlerde olduğu zaman sinek konar, şey konar, böcek konar ama böyle temiz kalır.
He.
2 gün, he 2 gün sonra sıkıcı ocağa koyarım.
Jelatinleyip koyuyor. He.
Kaynatmaya başlar. Hadi annem sen şey yap. Ben bunları koyayım.
Legenin suyunu yenile.
Hangisini anne?
Bu büyük leğenin suyunu yenile.
Yok üstüne döker değil mi? He, üstüne su doldurur gitsin.
Onu da iş başı al hortumu.
He?
Al hortumundan açayım sen.
He.
Ne sulacın mı? Onlara da su dolduracağım.
Yok su dolduracak üstündeki kirli gitsin. Temiz kalsın su.
Gel burada su var, gel gel. <laughs> Gel burada su var. Var var.
Ne yedin sen? Çikolata mı yedin? Aa, çikolata yedin. Ye. Ye.
Üstünü de kirletmiş baksana.
Çikolata yedi.
Musti bugün kaç defa oldu bu işi?
Ha? Doldur. Hadi.
Köylü kızı Hira. Köylü kızı Hira. Hira. Bay bay yap.
Hira indir aşağı indir aşağı indir sıçramasın.
Bay bay yap. Sen köylü kızı mısın? Evet. He, he, evet. He, he.
Annem. Baba. No.
Bu çocuğu dışarıdan getirmeyin.
Dışarıda işte istiyor dışarıya. O kızım oraya koy.
Dışarıdan gelin. Buraya buraya Hira, oraya yapma.
Tamam aha geliyorum yemek yiyecek.
Ha, suyu gördü ya şimdi ha.
Nisa. Oğlana bak.
Hı, Musti de suyu gördü. Aman aman.
Baba ama Musti oynama.
Aman. He. Aman aman üstün üstün. Tamam yeter, kapat hadi suyu.
Kapar ama bunu doldur süpüreceğim.
Tut onu. Dur be. Şunu da doldur. Bunu da doldur. Dur az 2 dakika.
Doldur kızım. Domatesleri bol bol yıkamamız lazım.
Hı. Bir köylü kızı bir bak buraya, buraya bak. Musti. Musti. Al al Musti bak. Al bak buraya. <laughs> Seni var ya seni. Ha yok.
Hayır oynamak yok.
El olmaz, hasta olursun.
Kapatın ama kapatın.
Yeter tamam, kapatın.
Hadi yürü. Gelin, gelin hadi yemek koyacak yemeğimizi.
Hadi yemeğe haydi.
Sonra gel bir.
Hadi.
Hadi gel. Hadi git Musti'nin yanına Nisa Hira'ya. Hadi git Hira'ya, Hira'ya, Hira'ya.
Hadi yemeğe haydi.
Orada mı dolduruyor?
Ha?
Orada mı? Küçük tavaya mı koyayım gelsin?
Tavayı buraya getir.
Bağırmayın çocuğa, bağırma. Herkes çocuğa bakma.
Mesti. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Yarın aynı şekilde bir yemek videosu olacak ve salçanın diğer şeklini aynı şekilde videosunu sizlerle paylaşacağım. Yarınki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.